Evet arkadaşlar. Şimdi Merve'ye şaka yapıyoruz. <laughs> Şaka. Bulamadın mı bizi masada? Ha?
Al.
<laughs> Ne oldu? Şaşırdın mı? <laughs> Ne oldu Merve Hanım?
Videoya mı çekiyorsun? Kim o?
Vlog yapıyorum seni. <laughs> Ne oldu Merve Hanım?
Vlog yap beni.
Işıklarınız yanmıyor, ayakkabının ışıkları.
Evet. Niye bu böyle?
Şarjı bitik. Oo, güzel. Yürü bakalım. Koş, kapatayım. Nasıl şakalandınız? Merve Hanım. Hı? Şakalandınız. Ne? Kapat, şarj takarız. Bay bay de.
Bay bay.